Herkes kendisinden mesuldür. Bak gayet basit bir örnek. Bir insan en kolay kimi terbiye eder? Kendini. Niye? Beni benim kadar bilen kimse yoktur. Ben benim alimiyim, mürşidiyim ama sizin cahilinizim. Bilmem ki. Huyunuz, mizacınız, değil mi? Sevdikleriniz, sevmedikleriniz, özellikleriniz, yapınız, fıtratınız, onlar benim için yabancı bir alem. Ama kendimi herkesten iyi bilirim. Zaaflarımı herkesten iyi bilirim. Noksanlarımı herkesten iyi bilirim. Bu kadar bilgi ve malumatla beraber en kolay kendimi terbiye etmem icap ederken ne yapıyorum abi? Dünyayı kurtarmaya çıkıyorum. İstanbul'u fethetmeye çıkıyorum. Ya kelin ilacı olsa başına sürer. Önce kendimizi kurtaracağız. Allah önce beni benden mesul tutmuş. Nefsini tatmin etmeyen, nefsini ikna etmeyen, nefsini terbiye etmeyen başkasını terbiye edemez ki. Bakın dikkat edin. Genellikle en geniş daireden başlarız. Merkeze doğru geliriz. Ama Allah'ın muradı öyle değil. Tebliğ de Allah'ın muradı merkezden halka halka geriye doğru, daha doğru ileriye doğru gitmektir. En son düşüneceğimiz şeyi en önce düşünürüz. O da çapımızı boyumuzu aşar, hareket alanımızı öyle kısıtlar ki her çibat abat ne olursa olsun deriz otururuz. Şimdi diyecek üstadımız. Ondan sonra ailemi kolay terbiye ederim. Evlatlarımı kolay terbiye ederim. Niye? Mizacını, huyunu, yapısını biliyorum. Ya anasına benzer ya babasına benzer. Evladımızı, ailemizi bırakıyoruz. Başkalarıyla meşgul oluyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bizi birbirimize akraba yaratmadaki, halk etmedeki sırrı unutuyoruz. Hubbul vatan minel iman demişler değil mi? Vatan sevgisi imandandır. Vatan sevgisi deyince hemen aklıma Anadolu, Türkiye geliyor. Hayır, hayır. O devletin işi. O ordunun işi. O hükümetin işi. Hubbul vatan. Evim, evim önce. Ben onun sahibiyim ya. Benim vatanım evim. Hanem küçük bir alemim benim. Sonra köyüm. Sonra mahallem. Bak böyle dikkat etseler var ya, herkes önce yatırımı Cenab-ı Hakk'ın kurmuş olduğu fıtrat kanunlarına göre en yakından kademe kademe başlayıp ileri doğru gidecek. Hem işi kolay olacak, hem kendine deruh dedeni yapmış olacak, hem de yorulmayacak. Vatanı kurtarıyorum, evimi kurtaramamışım. Mahallemle alakam yok, ülkeyi kurtarmaya çıkıyorum. En kolayını bırakıyorum. En lüzumlu olanı bırakıyorum. Bana tereddüt edenle alakadar olmuyorum. Dünyayı fethetmeye kalkıyorum abi.
Ve Cenab-ı Hak akrabalık sırrıyla bizi birbirimize bağlamış ki ve kulum diyor önce maddi ve manevi desteğini en yakınlardan başla. Sadakada da öyle, zekatta da öyle, tebliğde de öyle. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik geldiğinde Cenab-ı Hak onu nübüvvetle şereflendirdiğinde ne yaptı? Hemen akrabasını topladı. İlk iş. En yakınlarını. Kalk ya Muhammed, anlat davayı. Öyle değil mi? Ey örtüye bürünen adam kalk. Nereden başladı? En yakınlarından, en dostlarından, amcalarını, dayılarını, teyzelerini, akrabalarını topladı. Kırkı mütecaviz insandı. Bir de onlara yemek yedirdi, ikramda bulundu, iltifatta bulundu. Marifet iltifata tabidir. Karınlarını doyurdu. Bak bak, tebliğin altyapıları bunlar. Abi niye burada iftar veriyorsunuz? Ya Allah'ın kanunu böyle. El insan abidül ihsan. İnsan ihsanın kulu ve kölesidir. Doyur karnını, iltifat et, önüne sofrayı diz. Ona dava anlatman daha kolay olur. Niye? Senin bu ikramın altında ona bir vazife terettüp eder. Ya bu adam bana alakadarlık gösterdi. Ekmeğini yedirdi, soframı önüme koydu. Ben bunu bir dinleyeyim. İşte Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam bu sırla akrabasını topladı. Bir kişi isyan etti. O da vazifesini yaptı. Ebu Leheb. Dinin tebliğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam merhale merhale hayatından örnekler vardır arkadaşlar. Her şeyi bizde kaide ve kural haline getirilmiştir. Ama gel gelelim yakınımdan değil, evladımdan değil, mahallemde, akrabamdan değil, öyle insanlardan başlıyorum ki kader buradaki arızayı benim başıma sıkıntı ediyor, orada da takatimi kesiyor. Evde huzur yok. Çocuklar affedersin diye bir şeyden çıkmış rotadan. Sen hemen davayı anlat. Bu psikoloji, bu ruh rahatsızlığı, bu geriye dönüp bizi çeken şeyler yok mu, ağırlıklar? Bizim cihat ve hizmet hayatımıza da engeller getiriyor. Yükümüz ağır, hızımızı kesiyor arkadaşlar.